Şöyle gösterelim. De önden görsünler Zehra. Çok tatlı oldu. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün ne yapacağız Zehracığım?
Bugün saçımızı öreceğiz.
Bugün Zehra'nın okula giderken saçlarını öreceğiz. Sonra da Zeynep'inkini öreceğiz. Zehra'nınkini düz balık sırtı öreceğiz. Zeynep'inkini de ters balık sırtı öreceğiz. Örgü örmeyi bilmeyenler de böyle bu videomuzda öğrenebilirler. İlk önce saçlarımızı tarayıp açıyoruz güzelce.
Evet.
Böyle düz bir balık sırtı öreceğiz Zehra'ya. Böyle saçlarımızı ortadan ikiye ayırıyoruz. El kafana.
Ay gıdıkladı. Arkadaşlar bu arada annem şöyle yaparken çok gıdıklanıyorsunuz bu arada. Ay yine gıdıklandım anne. İstiyorsanız siz de girebilirsiniz. Böyle.
Evet, şimdi şuradan başlayalım. Düştü. Saçımızın ön tarafını böyle sabitleyelim. Şimdi şuradan şöyle bir tutam alıyoruz. Şöyle. Bu kadar bir tutam aldık saçımızdan şöyle. Bu tutamı 3'e bölüyoruz normal örgü yapacakmış gibi. 3'e böldükten sonra en sağdakini kenara alıyoruz. Normal örgüye başlar gibi başlıyoruz. Sonra normal örgü örerken en alttan üste getiriyoruz ve kenardan böyle küçük bir parça alıp onun üzerine aktarıyoruz. Bu şekilde. Sonra aynı şekilde hangi parçayı üste getirirsek kenardan bir parça daha alıyoruz. Onun üstüne aktarıyoruz.
Ne kadar ince alırsanız bence o kadar tatlı durur, değil mi Zehra?
Evet.
Güzel durur.
İstiyorsanız şuradan bir tane şöyle arkadaşlar var ya, böyle tut. Şöyle.
Böyle çok yavaş bir şekilde gösteriyorum. Normal örgü yapıyorsunuz. Alttan bir tutam saç alıp normal örgünün üzerine getiriyorsunuz.
İstiyorsanız da şurada iki tane toka koyabilirsiniz. De.
Böyle saçın sonuna kadar devam edeceğiz. Örgünün aynısı. Başlangıcımız normal örgünün 3 örgünün aynısı. Alttan üste getirirken kenardan bir tutam saç alıp o üste getirdiğimiz parçanın üzerine aktarıp beraber alta doğru devam edeceksiniz. Sonuna geldiğimizde de böyle şurada bir tutam saç kalıyor. En sonunda da şöyle üstüne ekliyorsunuz. Gördüğünüz gibi zaten aynen 3 örgüye geçiş yapmış oluyor. İsterseniz buradan bağlarsınız, iki yandan olur. İsterseniz sonuna kadar böyle örebilirsiniz. Böyle bu şekilde. Şöyle yakından gösterelim Zehra. Şöyle dön, öbür tarafını da örelim.
Anne benim.
Öbür tarafını da ben öbür tarafını da şuradan şöyle göstereceğiz. Evet.
Anne bir de Wednesday gibi olmasın. Wednesday gelirse şimdi de benim o abur cuburlarımı alır. Ya da Anna gelir.
Şuradan şöyle 3 parça alıyoruz. 3'e bölüyoruz. Bir parça alıp 3'e bölüyoruz. Normal örgüye başlar gibi başlıyoruz. Şöyle alttan bir tutam alıp onun üzerine koyuyoruz. Örüyoruz. Alttan bir tutam alıp üzerine koyuyoruz. Böyle böyle sona kadar gidiyoruz. Aslında zaten 3 örgü yapıyoruz. Sadece saçın altından bir tutam aldığımız zaman balık sırtı olmuş oluyor. Bu balık sırtının bir de ters balık sırtı var. Onu da Zeynep'in saçını yapacağız.
Ters balık. Anne bak ters balık yüzüyor.
En son parçayı da üzerine koyup 3 örgüye geçiş yapıyoruz böyle bir şekilde. Böyle sonuna kadar örüyoruz. Çok güzel derli toplu bir okul modeli değil mi Zehra?
Evet. Biz bir gün saçımızı böyle toplamak istedik.
Evet. Şöyle gösterelim.
De önden görsünler Zehra. Çok tatlı oldu. <laughs>
Palyaço.
Bu normal düz örgü, balık sırtı örgü. Düz olarak örgü. Bir sonraki videomuzda da Zeynep'in saçını yapacağız. Onun saçını da ters balık sırtı olarak yapacağız. O ters balık sırtı da biraz daha spor model. Bu biraz daha okul, derli toplu okul için böyle. Ne diyoruz Zehracığım?
Kanalımıza abone olmayı, ziline basmayı ve like atmayı ve zile basmayı unutmayın. Hoşçakalın. Hoşçakalın herkese. Hoşçakalın.